Kar, yağmur demeden ülke ekonomisine ve kendi ekonomilerine katkı sağlamak için üreten arkadaşlarımıza hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Zor bir görev bir dört yılda bizlere nasip oldu. İnşallah bu dört yıl sonunda ilçemizde üretilen kırmızı etimizi paketlerde ve marketlerde görmek için çalışacağız. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. Bizim amacımız üretmek, bizim amacımız insanlarımızı doyurmak. İnsanları doyururken de tabii kendi ailemizin de geçimini sağlamak istiyoruz. Bu konuda birliğimiz sizlerin maliyetlerini düşürücü tedbirler için yapılması ne gerekiyorsa biz yapmaya hazırız. İnşallah dört yıl sonra burada oturduğumuzda Bigadiç Kırmızı Et Birliği'nin paketteki ürünlerini tüm ülkemize, hatta vizyonumuzu daha yüksek tutarak dünyaya pazarlamak istiyoruz. İnşallah Cenab-ı Allah'ın bu gücü, bu kudreti bizlere verir. Sizlerle beraber ilçemizi dünyada, Türkiye'de tanıtır hale geliriz. Hepinizi tekrar yemlerin ucuz olduğu, etimizin tüketicinin cebine girerken pahalı olmadığı, ancak üreticimizin de para kazanır durumda olduğu günlerin hayaliyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.